Haulâi ashabu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem katelu Beni Hanife. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ashabı Beni Hanife ile savaştı. Biliyor musunuz Beni Hanife'yi kardeşler? Beni Hanife biliyorsunuz ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Araplar ne yaptılar? Arapların bazıları dininden döndü. Tabi bu dininden dönen Araplar böyle az bir kısım değil. Çok bir kısım. Ve bunların içinde Beni Hanife vardı. Bu Beni Hanife dediğimiz kişiler, bunlar Reccal diye bir adam var. Bu Reccal dediğimiz adam çok namaz kılan, çok oruç tutan, çok zekat veren bir adam. Yani böyle ibadet eden bir adam. Bu Beni Hanife'den Museylemetül Kezzab vardı. Museylemetül Kezzab'ın iddiası neydi? İddiası ben de peygamberim. Ama bakın dikkat edin. Şeyh biraz sonra zikredecek. Bunlar namaz kılıyorlardı. Oruç tutuyorlardı. Zekat veriyorlardı. La ilahe illallah diyorlardı. Nebi'yi de tasdik ediyorlardı. Sadece yaptıkları tek şey neydi? Dediler ki Museylemetül Kezzab peygambere bu konuda ortaktır. Ona da vahiy geliyor dediler. Tek iddiaları bu. İnsanlar nasıl kandı buna? Reccal adında bir adam dedi ki evet doğrudur dedi. Ve ne yaptı? Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabı bunların arasını ayırmadı. Bir bölümü zekatı vermekten kaçındı. Bir bölümü sahte peygambere itaat etti. Bir bölümü ne olduğunu anlayamadı. Peygamberin ashabı hepsiyle savaştı. Hepsini öldürdü ve hepsinin malını, canını helal saydı. Evet, bazıları ilk başta ihtilaf etti. Ömer radıyallahu anh gibi. Şurasında bazıları dedi ki ey Ebu Bekir, sen nasıl olur da la ilahe illallah diyen bir kavimle savaşırsın? Vallahi dedi, kim namazla zekatın arasını ayırırsa ben onunla savaşırım dedi. Allah azze ve celle onu bu konuda ne yaptı? Onu bu konuda kalbini hakka yöneltti diyor Ömer radıyallahu anh sonra. Sonra hepsi icma ettiler. Hepsi savaşa katıldılar ve ne yaptılar? Onlarla savaştılar. Devamında ön bilgiyi verdikten sonra ve devamında vakat eslemu ma'a nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şeyh diyor ki bunlar Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber Müslüman olan şahıslardı. Onunla beraber Müslüman olmuşlardı. Ve hum yeşhedûne en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yuezzinûne ve yusallûne. Bunlar ezan okuyan. Bakın ezan okuyan ve namaz kılanlardı. Niye ezan okuyan diyorlar? Çünkü peygamberin ordusu ezan okunmayan beldeye savaşla girerdi. Savaşla girerdi. Beklerlerdi. Ezan okunuyor mu okunmuyor mu? Kulaklarını verirlerdi. Baktılar ki ezan okunmuyor. Tamam bunlar müşrik. Bunlar dinlerini bırakmışlar derlerdi. Ama Beni Hanife ezan da okuyordu. Namaz da kılıyordu.
Fe in kâle innehum yekulûne inne Müseylemete nebi, eğer derseniz ki ama Müseyleme nebilik iddiasında bulunmuştu derseniz, böyle bir iddia atarsanız ortaya, hani biz dedik ya örnek olarak, kulne, sen de onlara de ki hâzâ huve metlûbun, bu zaten bizim istediğimiz şeydir. Talep ettiğimiz şey budur. İzâ kâne men rafa'a raculen ila rutbeti nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bu adamların küfrü neydi? Bu adamların küfrü bu adamı Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin rütbesine getirmekti. Bunda zaten sıkıntı yok. Aynı fikirdeyiz. Kefere ve halle maluhu ve demuhu, ve bu onların mallarını, canlarını helal kıldı. Ve lem tenfe' şehadetani, ve bunlara şehadet fayda vermedi. Ve lem tenfe' şehadetani, bunlara şehadetleri fayda vermedi. Ve la salatu fekeyfe bimen rafa'a şemsani ev Yusuf. Ve yine aynı şekilde bunlar ne yaptılar? O şeyleri yücelttikleri gibi yücelttiler. Yani bunların düştüğü durum Şemsan dediğimiz şahıs ve Yusuf dediğimiz şahıs şeyhin zamanında bugün evliya dedikleri şahıslar var ya, böyle yücelttikleri, böyle yerlere göklere sığdıramadığı insanlar var ya, onlardan bahsediyor. Bu konuyla alakalı çok bilgimiz yok ama onun kendi döneminde Şemsan ve Yusuf nedir? Bugünkü salih zatlar diye bilinen insanlar var ya, insanların iddia ettiği, onlardan bahsediyor. Ve ashabiyen ev nebiyen ila mertebeti cebbara semavati vel ard. Evet. Ve diyor ki bunlar ne yaptılar? Bunların düştüğü sıkıntı, evet anladık. Bunlar Müseylemetül Kezzab'ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın konumuna getirdiği için müşrik oldular. Tamam. Biz zaten bunu kabul etmenizi istiyoruz. Evet, kabul ediyor musunuz? Peki yerleri gökleri yaratan, bütün her şeyin sahibi olan, cebbar olan Allah'a bir şeyi denk tutmanın cevabı nedir o zaman? Eğer peygambere bir şeyi denk kılmak küfür ise her şeyi yaratan Allah'a denk tutmak nedir? Bu hayli hayli şirktir. Bu hayli hayli müşrikliktir. Eğer ashab bunlarla savaştıysa sizi görseydi var ya, sizi görseydi neler yapardı? Bakın dikkat edin ha, bu konular çok önemli konular. Bugün insanlar siz tekfir ediyorsunuz, aşırı diyorlar bizlere. Kardeşler bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıydı ve bunlar ne yaptılar? Bunlar bunu yapmaya devam ettiler. Subhanallah diyor şeyh bu sözden sonra. Subhanallah. Ma a'zama şa'nuhu. Allah Azze ve Celle'nin şanı ne yücedir diyor. Yani sizin denk tuttuğunuz şeylere baktığınız zaman Allah Azze ve Celle'nin şanı ne yücedir ne büyüktür. Ve devamında diyor ki kezalike yetba'ullahu ala kulubi ellezine la ya'lemun.
Ve Allah Azze ve Celle ne yaptı? Allah Azze ve Celle o bilmeyenlerin kalplerini mühürledi diyor bu ayette. Şurada bir tane kıssa var kardeşler, örnek var. Hani çıkarabileceğimiz bir örnek var. Bunu anlattıktan sonra inşallah meseleyi bitireceğim. Şimdi kardeşler farkındaysanız Ebu Bekir radıyallahu anh'unun savaştığı insanlar, Peygamberin ashabının savaştığı insanlarda şöyle bir ayrıntı vardı. Bu ayrıntı neydi? Bunlar kendileri İslam'a girmişlerdi. Bakın, kendileri İslam'a girmişlerdi. Yani ne demek? Yani kendileri baktılar ki İslam genişliyor. Gittiler peygambere, dediler ki uzat elini sana biat edelim. Müslüman olalım dediler. Yalnız bunlar dinden çıkmak istedikleri zaman veya zekat vermemek istedikleri zaman sahabe ne dedi? Olmaz. Ben sizinle savaşırım dedi. Ya mübarek, şimdi biri diyecek ki ya ne karışıyorsunuz diyorlar ya. Sen artık Müslümanım dedin mi bitti. İpini verdin mi Allah'a bitti. Yok ben zekat vermiyorum. Yok ben namaz kılmıyorum. Allah'la pazarlık olmaz. Halbuki sen bundan önce rahattın. Kendi beldenden. Kimse sana savaş açmamıştı. Evet. Sonradan açacaktı ama daha açmamıştı. Sen kendin geldin dedin ki ben Müslüman olmak istiyorum. Kendin dedin ben Müslüman olmak istiyorum. Sonra dedin ki ben zekatı vermeyeceğim. Çünkü peygamber öldü dedin. Ama ashab ne yaptı? Dedi yok öyle bir şey. Yok. Siz diyorsanız ki biz Müslümanız, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bunun bedelini ödemeden Müslüman olunmaz kardeş. Niye olunmaz? Bugünkü insanların ortak sıkıntıları şu. Ya dini takım tutmak kadar ne yapmıyorlar? Dini takım tutmak kadar değer vermiyorlar. Neden? Ya arkadaş, bir takım tutmanın bile bir bedeli var ya. Başkan diyor ki forma al, maça git, şunu yap. Ya arkadaş sen bir gün gidip Allah'ın dinini araştırmış değilsin ya. Bu kadar acizsin. Ondan sonra diyorsun ki Müslümanım yani. Ondan sonra mürtedin kafası kesildiği zaman diyorlar ki ya niye öyle yapıyorsunuz? Dinde zorlama yoktur. Arkadaş dinde zorlama yoktur da kimin için yoktur ya? O zaman Allah'a küfreden küfretsin. Peygambere küfreden küfretsin haşa. Ondan sonra ya dinde zorlama yoktur. Herkes kafasına göre takılsın. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? İşte insanların arasına bu fitneyi ne yapıyorlar? Bu fitneyi yerleştirmişler, daha da büyütüyorlar. Televizyonlarda bugün hadis inkarcılar ne diyor? Mürtedin cezası yoktur. Bırakırsın dilediği gibi davranır. Ya böyle bir saçmalık mı olur? Annene küfür etse adamı öldürürsün. Rabbine küfür etse hiç sesin çıkmaz. Böyle bir şey olur mu? Ha? Yani Allah Azze ve Celle'ye, Nebiye ve başka nebilere küfreden, haşa onların aralarını ayıran, haşa onlarla alakalı kötü sözler söyleyenlerin cezası ölümdür. Bakın kör bir ama ne yapıyor biliyor musunuz? Kör bir ama.
Cariyesi Peygamber aleyhissalatu vesselama küfrediyor diye o kör ama, sahabe olan kör ama ne yapıyor? Hançere dayıyor kendini, kadını öldürüyor. Kadından da iki tane çocuğu var ha. Öldürüyor. Sabah oluyor, Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki bu kadını kim öldürdü diyor, çıksın diyor. Çıkıp diyor ki ben öldürdüm. Niye öldürdün? Diyor ki sana küfretti diyor, dayanamadım diyor. Daha önce uyarmıştım diyor. Devam etti diyor. Senin hakkında ileri geri konuştu. Ben de onu öldürdüm diyor. Diyor ki bu kadının kanı heder olmuştur. Yani bu kadına karşılık bir diyet ödenmez diyor. Sadece o değil ki. Bakın sadece o değil. Yine Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor. Diyor ki benim yanımda bir tane diyor Yahudi vardı. Müslüman oldu. Sonra tekrar eski dinine dönmek istedi. Bakın bundan önce bu adama hak verilirdi. Cizye karşılığında hak verilirdi. Ama Müslüman oldun, artık bir daha çıkamazsın. Sen kimsin ki Allah'ın dinini beğenmiyorsun? Girdin, karşılığını vereceksin. Çıkmak istediği zaman onu ne yapıyor? Onu öldürüyorlar. Tabi öldürme meselesi biraz ihtilaflı. Muaz bin Cebel geliyor Yemen'e. Bakıyor ki Ebu Musa el-Eş'ari o adamı daha öldürmemiş. Diyor ki vallahi o adamı öldürmeden ben bineğimden inmem diyor. Öldür diyor onu. Bu adam diyor mürtettir, öldür diyor. Ve onu öldürüyorlar ve o zaman Muaz bin Cebel ne yapıyor? Hayvanından iniyor ve şey yapıyor. Yani demek istediğim şu kardeşler. Yani Müslümanım dediysen bunun bir bedeli var. Bunun bir karşılığı var. Ama Yahudiyim dersin, Hristiyanım dersin, kendini başka dinlere nispet edersin, cizye karşılığında yaşarsın. Ama tabi müşriklerin öyle bir hakkı yok. Müşrikler ya Müslüman olacaklar ya da ölecekler. Başka bir hakkı yoktur. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.